Hep biz arkadaşlar birlikte Blockman Go'da efsane Bedwars serimize kaldığımız yanımda kimsecikler yok diyeceğim. Bakalım, evet kimsecikler yokmuş. Bugün Blockman Go'da efsane Bedwars serimize devam ediyoruz. Bu tarz Blockman Go videolar için kanalıma abone olmayı, like atmayı arkadaşlar. Like şeresi. Gördünüz mü bloklar ne kadar fazla? Oha. Niye öyle oldu lan o? Bu sefer benim hilemin suçu yok. Benim hilemde böyle bir özellik yoktu da adam nerede? Hileden kaynaklı değil bu, ben de bilmiyorum. İlk kez gördüm. Yapamadım. Evet, bugün Blockman Go oynuyoruz. Like atmaysanız like atabilirsiniz. Çok like gelsin. Videoyu da paylaşın. Paylaşın, daha çok abonemiz olsun. Sonra daha çok video gelsin. Böyle böyle şey olsun işte. Blockman oynayan herkese paylaşın. Bu arada benim az önce bloklarım niye o kadar fazla oldu ben de bilmiyorum da bu adam ne yapıyor ya. Şunu şöyle bir kırak. Merhaba. O adam oradan bize gitmesin diye ben şuradan yolunu kapatayım. Aa, 64 tane blok olması gerekmiyor muydu ya? Bu niye 96 olmuş? Oyunu hacklemişler. Bir dakika. Siyan dur orada, o benim. Benim yemeğimi çalıyor ya. Benim kilimdi o. Ben uğraştım. Ben emek verdim bu adama. Beni kıracak neyse. Ben şu adamı bitirirsem. Şöyle bir kaçarsam. Oha. Ama çok abarttı bu ya. Bu arada Minecraft videolarımızı izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Kanalda bir sürü Minecraft videolar var ve izlemiyorsunuz. Ayıp. O videolar da çok iyi. Onları da izleyebilirsiniz. Hop. Hop. Hadi. Hadi. Hadi yapabiliriz hadi. Bizden adam base'ine geri döndü.
Tuh ya.
Şuradan zırh olalım o zaman. Şöyle. Like atmadıysanız like atabilirsiniz. Çok like gelsin. Videoyu da paylaştıysanız devam edebiliriz. Adam base'ini terk ediyor. Amaç ne? Neden yaptın bunu? Hop dur. Bırak o adamı.
Az öncekinin intikamını aldım. Lan pembe ne yapıyorsun? Ayıp ayıp. Ben seni az önce adamdan kurtardım. Ben az önce adamı öldürdüm ama adam nerede öldü ya? Ben adamı ondan kurtardım, o geldi bana saldırdı. Adam nasıl öldü az önce? Minecraft videolarımızı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Wow. 345 tane bloğum var lan benim. Wow. Nasıl lan? Acaba kaç tane blok alabiliyorum? Dur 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 dur. Şu an merak ettim. Yatağımız yok, ona göre oynamamız lazım. Pembeli duruyormuş he. Nasıl oldu o ya? Benim hilemle alakası yok bunun. Hile değilim. Ama olabilir, bilemiyorum. Güncelleme yapmadım. Ama böyle olmuş. Allah Allah. Hop hop hop, artıyor artıyor artıyor. 400, 500. 534 oldu ha. 1000'e kadar gidecek mi acaba? Şu an çok merak ettim. Vay be. Benim hilemle alakalı olabilir bu. Ama büyük ihtimalle değil. Çünkü ben de ilk kez görüyorum. Ben bunu böyle kodlamamıştım. Bu arada videoya 500 milyon like gelirse hileyi açıklayacağım. 600, 740. 740 var mı arttıran? Hadi bakayım. Hadi 724. Hadi. Niye yaptılar acaba? Ha, 964 oldu hadi. Kırmızı diyor. Bence son olabilir. Yeter, daha fazla kullanmayalım. Şunu şöyle fırlattım. Burada Discord sunucumuza gelmediyseniz gelebilirsiniz. Çok reklam yaptım, yeter. Ama gelin ya. Orada çok iyi. Orada benimle oynayıp konuşabilirsiniz. Diyeceğim. Oha, 1000'i de geçti. <laughs> Bunun sınırı kaç acaba? Şu an 1000 olduk ya. Bunun he. Oradaki ekrana nasıl sığıyor acaba? O da var. Şu an onu da merak ettim. Burada blok almakla meşgulüm ben. Haha. Adam olacaksın koçum. 1500 tane blok hilesi. Of. Ay. Kaç. İksir iç. Elma ye. Karşı base'e gidelim. 2000 olacak. 99'a kadar yapamayacağımız için. 10.000 olunca kaç tane olacak onu merak ediyorum. 1000'e geçti artık. Yanına bir tane daha mı sıfır eklenecek? Nasıl olacak?
Şu an videoyu durdurup bunu yapasım geldi bak. Tek amacım o olabilir. Tek amacım o olabilir şu an. 5. 5 tane şundan yapalım da adam bizi kesmesin ya. 6 diyor. 6 çok hocam. 6 çok dedim. Bu değil. 6 bu. Çat. Netlik mi? Aa, netlik diyor. Keskinlik olması lazım bunun ya. Allah Allah. Oyuna bir hafta girmedik. Oyun hemen değişmiş. Neler gelmiş. Zırh. Uş. Lan ne yapıyorsun? Amaçsız. Olta almış eline sallıyor duruyor. 2000 tane bloğum var şu an. Rakipten altın demir istesek mi acaba? Ya da daha mantıklı bir şey yapacağım. Ve şundan yapacağım. Şunları alıp kendi marketimizi geliştireceğiz. Ve böylelikle daha çok demir çıkacak. Ya ben çok zekiyim ya. Alabiliriz. Şundan. Hop. Ne yapıyorsun? Adam bizi geriye fırlatacak. <laughs> Adam bize dalga geçiyor resmen. Hoş. Biraz altın biriktireceğim. Yine altın dedim yani demir biriktireceğim. Şuralardaki elmasları da alacağım. Sonra kendi şeyimizi geliştireceğim. 9000'den sonrasını merak ediyorum. 10.000 olunca şu an 4 tane rakam var orada. 5. oraya nasıl sığdıracak acaba? Tek merak ettiğim şey bu. Başta da onu yazacağım zaten. Başka ne yazayım ki? <laughs> Ama siz de bir like atın, o kadar uğraş yok. Ben de iksir içerim. Neyin havası bu? Hop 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 hop. Seni yakarım ki. Ha, vallahi öldük öldük. Sen ne yaptın? Evet, bunu denememi istiyorsanız like atın arkadaşlar. Bu video 150 like'ı geçsin, evet. 100, 150 çok dedim. 100 100 evet. 100 like geçerse bunu yapacağız, evet.
Ama adam ayıp etti ya. Biz burada ne güzel deney yapıyorduk. Adam geldi şah diye kesti. Orada burayı hemen hızlı geçeceğim. Hep küfür ediyorlar birbirlerine. Ha, yine mi map'teyiz? Sadece bu map'te mi oluyor bug acaba? Bunu da aldıysak. Oyun sesini de açtıysak. Oyunda da Türk yoksa artık. Merhaba kardeş. Anladık, hızlı rol yapabiliyorsun. Önce bir tanışsaydık. A Iş. Çık ya. Aa. Aa. Allah Allah, ne oldu lan orada acaba? Tüh, yine hileyi gösterdik, görüyorsunuz mu? <laughs> Hile. Ben genelde rakiplere karşı hile kullanmam ama yine böyle bir aksaklık oldu. Bu arada oradaki obsidyeni kullanabilirsiniz demişsiniz. Ben de ne yapayım, kullanacağım. Kullanmayacağım. Hop. Hoş. Düş düş düş. Adam düşmeden kırabilir miyim? Tüh. Son saniyede. O zaman seni şöyle uğurluyoruz. Merdiven alabiliriz, evet. Merdiven, evet. Merdiven önemli. Bu sefer de merdivenle deneyelim bakalım ne olacak. Bu arada yeşil değilmiş. Bloğumuz yetmeyecek, ben de farkındayım. Bakayım çantamızda var mı? Yokmuş. Koştuk koştuk koştuk. Bu da Eray taktiği. Hop. Ay. Nasıl yapamadık onu ya? Ayıp ya. Bir sürü şey kullandık, görüyorsunuz mu? Püf. Ne yapacağız? Bunu şuraya al. Şunu şundan şöyle yap. Hatta bunların hepsini kullan. O kadar şey harcadık ya. Ayıp ya.
Tuh ya. Tuh vallahi tuh billahi tuh. Karşı tarafa gidebiliriz diyeceğim, gerek yok. Merdiven alıyorduk en son, evet. Merdiven. Oo, bu da 80 tane olmuş. Oha. Bu eşyalar, ay blok aldım. Bunlar niye böyle oluyor ya? Allah Allah. Oyunda sorun var herhalde. Ya da benim hilem bozuldu. Hile yan etki yapmış olabilir. Şunu da kırarsak birinci olabiliriz. Kırdık ve o adam kaldı sadece. Bunda da düşersek artık yani. Ayıp ya. Ay. Yok. Hop hop. Ay oğlum. Neyse, evet. Bu tarz Blockman Go'da, Bedwars'ta böyle hile videolar için kanalıma abone olun. Like atın. Bildirimler için kez bakın, hoşçakalın ve şu adamı gidelim. Gidemedik. Bu adam bitersek video biter hadi. Challenge. Adam bitirirsek video biter. Bitirmezsek de video biter. Aa, adam düşmedi ya. Ve evet. Bay bay.